Merhaba arkadaşlar. Bugünkü 29. haftanın son maçında Galatasaray Beşiktaş'ı 2-1 yendi ve 29. hafta bitti arkadaşlar. 29. haftanın puan durumuna baktığımız zaman sizin de ekranda gördüğünüz gibi Trabzonspor 1. sırada ve 70 puanı var. Artık şampiyonluk yarışında kopmuş gitmiş gibi gözüküyor. Herkesin gözünde Trabzonspor artık şampiyon. İkinci sırada Konyaspor 55 puanla, üçüncü sırada 50 puanla Fenerbahçe var ve dördüncü sırada Başakşehir 47 puanla arkadaşlar. Fakat şöyle baktığımız zaman Trabzonspor kopmuş gitmiş gibi duruyor ama diğer sıralamalara baktığımız zaman ilk 8. sıraya kadar, yani Beşiktaş'a kadar şu 2, 3 ve 4. sıra değişme ihtimali var arkadaşlar. Bakalım önümüzdeki haftalardaki kapışmalarda neler olacak. Şampiyonlar Ligi ön elemesi oynuyor. Bizim Süper Lig'de ilk iki takım bildiğiniz gibi, yani birinci ve ikinci kim olursa o Şampiyonlar Ligi ön elemesi oynayacak. Üçüncü ve dördüncü de UEFA Avrupa Konferans Ligi ön elemesi oynuyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gördüğünüz gibi bu şekilde ikinci sayfaya geçelim. Son 4 sırayı ise Altay, Göztepe, Rizespor ve Malatyaspor paylaşıyor. Malatya ile Rizespor kopmuş gibi duruyor. Birisi 20, birisi 23 puanda. Kopmuş gibi derken gördüğünüz gibi 16. sırada Giresunspor var. 35 puanda. 35 puanı yakalamaları biraz zor gözüküyor. Matematiksel olarak hala ihtimal var ama bakıldığı zaman biraz durumları zor gibi. Belki buradan Altay ve Göztepe kopabilir ama kurtarabilir ama bakalım önümüzdeki haftalarda durum neyi gösterecek. Durum bu şekilde. 29. hafta sona erdi. Süper Lig'de gördüğünüz gibi 20 takımımız var. Toplam 38 maç oynanacak. Yani önümüzde daha 9 maç var. Bakalım bunlar neyi gösterecek. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.